Bugün sizinle birlikte e, beş ve beş modla yeni ücretsiz ödüllerle, e, yeni kar- bedava karakterler ve yeni üç karakter ve e, kutuların geri gelmesinden konuşacağız. Şimdi e, sonda kutulardan konuşacağım çünkü kutular herkes için biliyorum çok önemli. Şimdi ücretsiz ödüller. Arkadaşlar e, ücretsiz ödüller zaten şu anda oyuna girdiğimizde haberlere giriyoruz. Hemen girelim. Ve evet, haberlerde gördüğünüz gibi açılsana. Ha, bakın burada ücretsiz ödüller geliyor. Şu üçü alındı. Altın yağmuru, iki katlı hediyesi falan e, alındı ve son günde efsane veriyorlar. Ve bu efsanevini verdikten sonra e, bu ödüller olmayacak artık. Yani bunları artık siz düşün, belki düşünüyorsunuz ki bu altını ben aldım ama yarın olmayacak. Hayır arkadaşlar. Bu siz efsanevi star hediyesini alana kadar bu hep olacak. Ve alabileceksiniz. beş ve beş mod. Yani beş ve beş modun e, geleceğinden o kadar da emin değilim ama geleceğine inanıyorum. E, Onur Bilge'den gördüm. Onur Bilge dedi ki Supercell açıklamış arkadaşlar. beş ve beş mod yakında geliyor. E, bir dakika. Arkadaşlar tamam. Yeni ücretsiz karakterdeyiz şimdi. Yeni ücretsiz karakter Miko. E, Miko karakteri e, mermisiyle Mortis gibi ileri atlıyor. Ama Eve'in gecesi gibi e, zıplıyor. Ultisiyle ise havaya kalkıyor. Görünmez Leon ultisi gibi görünmez oluyor. Havada oluyor. Ve yere zıpladığı zaman e, büyük bir hasar veriyor. Verdiği zaman e, veriyor, sonra biraz e, geçtikten sonra yine bir tane daha e, hasar veriyor ama daha fazla veriyor. Ben gördüğüm kadar ilk başta iki bin hasar falan veriyor. Sonra üç bin yedi yüz falan hasar yeniden veriyor. Bu karakter çok güçlü olacak arkadaşlar ve bedava verecek. Bunu ben yedi yüz falan kasarım. Ee, tamam. Yeni karakter hakkında bu kadar. Ve e, bir şey daha diyeceğim. Oyuna üç karakter gelme ihtimali var. Çünkü her sezon iki karakter geliyordu ve bir yeni ücretsiz karakter geldiği için üç karakter, üç karakter de gelebilir. Ve şimdi geldik kutulara. E, kutular e, yüzde seksen doksan ihtimal gelecek. Çünkü e, Çin serverında bir tane haberler var. Haberlerde diyor ki Çinlerde Çinlerde kutular, biliyorsunuz ki bütün ülkelerde kutular yoktu. Artık Çinlere getirdikleri için Çinlere getirecekler yakın bir zamanda. Ve e, biliyorsunuz ki Çin'e ne zaman güncelleme gelse sonra e, bütün dünyaya, Türkiye'ye, Azerbaycan'a falan da geliyor. Ve şimdi Çin'e gelecek. Sonra bir iki gün sonra, belki bir gün sonra bize gelecek. Yani kutulardan demek istediğim bu. Ya bu sezon gelecek. Bu sezonda e, bu sezon yok pardon. E, yirmi ikinci sezonda gelebilir. yirmi üçüncü sezon ama garanti gelecek. E, bence böylelikle oyuna bayağı bir kişi başlayacak. E, ve herkes oyuna dönecek. Neyse, benim dediklerim bu kadardı. Bu kadar video için uğraştım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.